Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Pocket Edition'da Hunger Games oynayacağız. Siz elime takmayın. Join, join, join. İşte join şurada. Gördüğünüz gibi çok değişik bir harita. Join the game diyor. Hadi. Buçuk dakika. Çok uzun. Aa, ya burayı beklemek var ya, çok sinir oluyor. Sinir oluyorum. Bir tek bu adam mı var? Ha. Onu da ilk başta alırım. Ne olmuş? Baga bak. Bir de size tavsiye, çok hızlı oynamayın, bug oluyor. Şurada kesin chest var ya da şurada ya da şurada. Hadi. Ha, bir adam daha geldi. Bir dakika, invertime baktım mı hiçbir şeyim yok. Yine hackli midir merak etmiştim de. Pardon. <laughs> Hadi. Dolsana 1,5. Tit, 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 tit. Al sana. Ha, buradan ölmüyordu deme. Öl. Neden ölmedin? Aslında şuradan chest'e. Olmuyor.
1 dakika 28 saniye.
Evet. Bir dakika kaldı. Sonra şu adamların hepsini de teker teker alacağım. Kesin şu rock. Şuradaki leader armorlu arkadaş sorun çıkartacak. Yanında ne de ayakkabıyla dalıyor. Ha bak, dokunma adama. Bak yazık, günah. Vurma, daha başlamadınız. Heh, 30 saniye. Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Sanırım bu seri kazanabilirim. Tabii şurak. Kim ne haber yazıyor ya? Selamun aleyküm. Ya da dur. Şimdi başlar bir şey olur. Sonra yazarım. Herhalde Türk benden mi acaba? One start. Dınınana. Ay bala bak ya. Çok kötü. Güzel gelmedi chest. Hop. Aldın değil mi?
Yine kötü. Aha chest. Demiştim. Al onu. Şimdi çaktırmadan çıkabilir miyiz? Hayır. O zaman şurada ben bir zırhımı giyeyim. Gold'ları şey olmadıkça kullanmayın, çok bir işe yaramıyor onlar. Yani dayanıksız onlar. Leather Tunic tavsiye ediyorum. Gece olunca şurası şey oluyordu değil mi? Yenileniyor chest. Bir dakika kalmış mı? Öf, sonuncu chest'te pet bırakıyorlar. Sürü psikolojisi. Ne. Starting. Zaten az kişi başladık. Ne kadar ya? Ya of ya. Oha tahtaya bak, obsidyen.
Ne güzel ev yapmışlar.
Acaba bu mapleri kim yapıyor? Dönün.
Ne güzel ev yapmışlar.
Acaba o adam nasıl? Tut tut. Allah, gruplaşma var. Ne yapıyorsunuz siz burada? Gruplaşma mı var burada? Bir dakika, o ona dalarsa. Sen bana dalır mısın? Ha? Bak. Gruplaşma var. Gelme bak. Bak. Dikkat et. Tabağım var. Gelme. Kasem var. Gelme. Lütfen. Gelme. Ha, sen nereden çıktın be? Geç. Gideceğim. Gideceğim buralardan. O igluya bak ya. Güzel yer. Çok kötü başladım.
Yeterli süre doldu.
İşte size tavsiye, benim gibi ilk ortadan iyi almaya çalışın ya da direkt almayın, oradan uzaklaşıp şu buralar gibi yerlerde chest var biliyorsanız haritaları oradan girin. Ben bu haritayı bilmediğim için biraz acemi oldum. Genelde hiç yenilmiyorum da ilk yenilgi falan olacak. Ya orada da adam var. Mı? Orada chest vardır.
Süresi doldu. Hafız göndermez yoksa.
Hayır anne, lütfen.
Göndermez oğlum.
Göndermesin, göndermeyecek. İşte pardon, bir an sessizlik oldu. Oluyor.
Şu parkurlar da çok cins ha. Söylemesi. Hadi. O chest. Ortalıkta. Var ya bazıları herkes chest'ten almıştır diye bakmıyor. Oha bala bak. Ha chest yenilendiyse o başka. Artık bakın Lehamam'ın dediği gibi sürü psikolojisi. Ha. Biraz daha adam gibi tut. Hı. Oh yeah. Diamond Sword. It is Diamond Sword. İyi başladım ama iyi de ay kötü başladım ama iyi devam ediyorum. Bir de adam gibi zırh geleydi. Gitme diyeydim. Kollarımı açaydım. <laughs> Pasta. Di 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 di. Bir de bazen bug oluyor. Yemekleri yiyemiyorsunuz. MCSG'den oluyor onlar. Bize bug'lı oyun falan tavsiye ettin demeyin. Hadi zırhımızı giyelim. En önemli şey kötü. Hani bu. Ha bir de şunlar normal update'de yok, zincir falan. Onlar bunda geliyor. Oha, crafting table yok. Neden? Şaka mısın sen? Rock. Rock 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 rock. Adam da biliyormuş ya yenilendiğini. Adam hayal kırıklığına uğradı ya. Olmadı bu. Üzülüyorum.
Bak kapatıyorum. Bak kapatıyorum.
Güzelim ben de. Şu adamı alıp video uzadı. Bitiremeyeceğim Hunger Games'i. Maalesef biraz bir dahaki videoda bitirmeyi umuyorum. Bunda kötü başladığım için olmadı. Aa, gelme, gelme. Yemek. MCSG düzelt. Aa, düzeltiyorum lafımı. MCSG düzeltmiş o şeyi. Abi ne yapıyorsun orayı? Kara anne. Ay anne diyorum ya. Karda ateş yakıyor. Allah yanıyorum, yanıyorum.
Yanıyorum.
Atamayacağız.
İşte şuradan şu adam ölürüm herhalde. Atma, ben atacağım. Al sana. Diamond Sword'um var. Ya pişeceğim ya. Bu adamlar da benim cesedimi yiyecek. Sana cesedimi kolay kolay. Hayır, hayır, hayır. Bir dakika şu adam. Şu adamı öldürüp hemen biteceğim video. İlk videom olduğu için biraz uzatacaktım ama teknik arıza yüzünden. İşte canım biraz gitti ama deathmatch bir dakika sonra başlıyormuş. Sen gitme, gel. Ya başka adam mı öldüreydim? Her neyse. Biliyorum Diamond Sword'a yazık olacak ama intihar girişiminde bulunmam lazım. Diamond Sword'u görmeyince adam kaçmıyor. Gel buraya, gel gel. Öleceksin sen. Bence şu kaçmayan adamlara dalmanızı tercih ederim. Ha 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 ha. Diamond Sword'um var. Bak gelme, ölüyorum. Hayır. Ye. O Diamond varmış. Evet. Videomu kapattım. Kapa kapa.